Merhaba Yay burcu olanlar ve yükseleni yay olanlar. E, aylık astrolojik yorumunuzu ve sizin için seçtiğim kartları yorumlamak üzere e, bu kanalda gene buluştuk. Astrolojik yorumunuzda baktığımız zaman e, iki tane tutulma özellikle e, dikkatimizi çekiyor. Öncelikle on bir Şubat'ta gerçekleşecek bir ay tutulmamız var. Ay tutulmaları e, çok kuvvetli e, dolunaylar demek. Yani dolunay enerjisini taşıyor demektir. E, dolunay enerjileri biliyorsunuz kapanma enerjisi veriyor. Bir olayın sonlanması, bir e, gidişin, bir yolun sonlanması enerjisini veriyor. Bu her zaman kötü bir şey olmak zorunda değil. Üstüne üstlük e, Jüpiter, e, Uranüs karşıtlığından biliyorsunuz geçen ayki videolarımda bahsettim. Eğer izlemediyseniz izlemenizi, e, hatırlamıyorsanız hatırlamak için en azından izlemenizi öneririm. E, Jüpiter'in etkisinde olacak bu dolunay, e, çok kuvvetli dolunay, e, bize güzel, şanslı bir kapanma enerjisi verecek. Veya bir olay üzerinde herhangi bir hata var ise bu hatanın e, düzeltilmesi için bir fırsat verecek. Çünkü hatayı görünür kılacak ay tutulması. E, sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşiyor ay tutulması. E, dokuzuncu ev konularında e, neler vardı diye baktığımız zaman seyahatler özellikle dokuzuncu evin konusu. E, başka ülkelere, başka şehirlere yapılan e, seyahatler, yapılacak olan seyahatler veya e, rutin seyahatler de bunun içine girer. İş için yaptığımız seyahatler. Bunun dışında eğitimler, iş için aldığımız eğitimler, kurslarımız e, bu evin konuları arasına girer. E, bir kursunuz bitiyor olabilir, bunun sertifikasını alacak olabilirsiniz ve bu sizin çok işinize yarayacak olabilir. E, bir iş yapmak için sürekli bir şehre veya ülkeye gidiyorsanız e, o işin, o projenin sonu gelebilir ve sizin e, belki bir terfinize yol açabilir, sizde maddi anlamda bir katkı sağlayabilir ama e, eninde sonunda şanslı bir enerji getiren, e, şanslı bir bitiş getiren e, bir ay tutulması bu. Ee, dediğim gibi Jüpiter ile Uranüs karşıt açıla, açıdalardı. Ee, Jüpiter sizin on ikinci evinizdeydi. Ee, sizin gizli saklı işlerinize, e, daha doğrusu insanlara söylemek istemediğimiz, üçüncü kişilere söylemek istemediğimiz, haricen yaptığımız işlerimizde e, veya belki hastaneler e, bu evin konusuydu, on ikinci evin konusuydu. Hastalıklar, bir takım hastalıklar bu evin konusuydu. Bunlarla ilgili şanslı enerjiler getirmek isteyen Jüpiter'e Uranüs diyordu ki E, bugüne kadar izlenilen yöntemi artık değiştir. E, yeni bir yola geç, yeni bir yöntem bul e, ve şansını o şekilde al veya biraz kaotik bir durumdan beslen, biraz kaotik bir durumdan, belki kavgacı, belki mücadeleci bir durumdan geç ve şansını o şekilde al diyordu. E, şimdi bu Jüpiter-Uranüs karşıtlığına aynı zamanda yirmi altı Şubat'ta gerçekleşecek, Balık burcunda gerçekleşecek güneş tutulması da etkileniyor. Güneş tutulmaları ise bizim e, çok çok kuvvetli yeni aylarımız. Yeni ay enerjisi neydi? Yeni ay enerjisi e, bizim hayatımıza taze oluşumlar getiriyordu. Yeni oluşumlar, ay tutulmaları e, eskiden beri gelen bir durumun sona ermesi veya oradaki bir hatanın tespiti iken yeni ay enerjisinde ise eskiden hiç olmayan yeni bir fikrin aklımıza düşmesiydi. Yeni bir fikrin oluşumuydu ve bu e, durum, bu e, gezegen hareketi sizin dördüncü evinizde gerçekleşiyor. Dördüncü ev e, gayrimenkul konularını simgeler. Dördüncü ev evdir, yuvadır ve gayrimenkuldür. E, bazı durumlarda e, babaya, otorite konumundaki kişiye evdeki e, hitap edebilir, e, onu simgeleyebilir. E, ama burada yeni bir oluşum var demektir. E, dördüncü ev konularının arasında gayrimenkul girince mutlaka yeni bir ev alınacak diye düşünmeyelim. Bir ev almanın fikri kafamıza düşebilir. Bunun dışında bir e, ev almaya ilişkin kredi alma e, meselesi gündeme gelebilir. E, veya babanızla ilgili bir yeni bir gündem oluşabilir. E, evinizle, yuvanızla ilgili e, yuvada olan kişilerin e, artık yuvadan çıkmasıyla veya yeni kişilerin yuvaya e, dahil olmasıyla ilgili yeni durumlar söz konusu olabilir. Ama yine dediğimiz gibi Jüpiter'in şanslı enerjisi altında olacak bu durum. E, güneş tutulması da ay tutulması da altı ay boyunca etkili olacak ama özellikle ilk üç ay bizi çok etkileyecekler. Burada dikkatli olmamız gereken konum şudur ki yirmi altı Şubat'ta gerçekleşecek yeni ayda güneş tutulmasında Mars ve Uranüs yan yana gelecek. E, Mars'ın Uranüs'le birlikteliği bize bir takım tehlikeler getiriyor. Bu tehlikeler özellikle bizim e, öfkemizi kontrol etmemiz alanında, çünkü bize agresyon getirecek. E, insanlarla konuşurken, üçüncü kişilerle konuşurken biraz daha e, öfkemizi e, sabit tutmaya çalışalım, öfkeli hareket etmemeye çalışalım. E, bir takım e, önlemler alalım kendimizce e, diyorum ve sizin e, ayınızın e, nasıl gideceğini görmek için seçtiğim ilk üç karta bakmak istiyorum. Öncelikli kartımız güç kartı. İkinci kartımız Kupa Kralı.
Üçüncü kartımız ise değnek ikilisi. Şimdi ilk önce güç e, kartına baktığımız zaman e, burada aslanı dize getirmiş, aslanla sevgi ilişkisi içinde olan e, bir kadın görüyoruz. E, bu kadının e, gücünü gösterir e, kart e, sembolü. Aynı zamanda sevgiyle dize getirdiği bir aslan, sevgiyle dize getirdiği bir güç söz konusu burada. Ee, biz bunu cesur bir sevgili olarak yorarız genelde. <clears throat> Bu e, güneşi simgeleyen bir karttır. <coughs> Aydınlığı, parlaklığı, e, en sonunda düze çıkmayı gösteren bir karttır. E, aynı zamanda kendine güveni gösterir, karşılaşılan problemlerde e, alt etmeyi gösterir problemi. E, neyi alt ediyoruz acaba bu ay? Ne konuda kendimize artık güveniyoruz, özgüvenimiz yerine geliyor. E, duygularımızı biraz kontrol altına alıp mantığımızla hareket ediyoruz diye baktığımız zaman Kupa Kralı'nı görüyoruz. Kupa Kralı su grubundan bir kart. E, su grubu neydi? E, yengeç, akrep ve balık burçları. Böyle bir e, büyük bir erkeği simgeler bu. Ee, biraz önce çıktı dördüncü evinizde sizin yeni ay gerçekleşecek. E, güneş tutulması gerçekleşecek ve dediğim gibi yuvada otorite konumunda olan kişileri de simgeler. Baba gibi, dede gibi. Eğer su grubundan e, böyle büyük e, bir otorite sembolümüz var ise bununla ilgili karşı karşıya geldiğimiz bir noktada, çatıştığımız bir noktada galip geleceğimizi gösterebilir bu kart. Ee, onunla en sonunda uzlaşacağımızı gösterebilir. Çünkü e, kupa kuralı e, sorumluluk duygusunu e, gösterir. Aynı zamanda e, yani mantık demeyelim de e, sezgisel olarak hareket etmeyi, e, sezgilerin baskın gelmesini gösterir. Belki babanız veya dedeniz veya e, mutlaka erkek olmak zorunda değil, otorite konumunda olan kim varsa evde e, sezgisel olarak hareket etmiş ve sizi koruma içgüdüsüyle davranmış olabilir ama onunla oturup tartıştığınız zaman e, siz galip gelebilecek olabilirsiniz. Sizin söylediğiniz yöne doğru gidilecek olabilir. Ee, yine üçüncü kartımıza baktığımız zaman değnek ikilisini görmekteyiz. Değnek ikilisinin bana özellikle çağrıştırdığı şey e, bir tercih. Yani iki tane seçenek varmış önümüzde. Gitmemiz gereken iki tane yol varmış ve bir tanesini tercih edecekmişiz gibi. E, ama aslında bu kart e, barışı gösterir. Bu kart uzlaşmayı gösterir, adaleti gösterir. E, Ve biraz cesareti gösterir. Yeni bir işin başlangıcını gösterir. Sanki e, özellikle Kupa Kralı ile e, karşı karşıya geldiğiniz noktada e, sizin dediğinizin olması ve e, sizin tercih ettiğiniz yoldan gidilmesi, e, cesur bir başlangıç yapmanız bu alanda, neyse e, o kafanızdaki şey, e, o yola girmek istiyorsunuz, neyse o yol, e, onunla ilgili sizin dediğinizin olması, sizin onu tercih etmenizle ilgili bir kart gibi geldi bana. E, bir de Şubat ayının nasıl sonuçlanacağını, yani gidişatını ve sonucunun nasıl geleceğini görmek için bir kart seçiyorum biliyorsunuz. O kart ise Değnek Altılısı. Bu çok güzel bir kart. Bu kart zaferi simgeliyor her şeyden önce. Ee, ve e, nasıl diyebiliriz bunu? Yani e, kaderinizi, gittiğiniz yolu değiştirmenizi gösterir bu. Normalde gidilen bir yol vardır. E, her şeyin düzgün bir, e, yani düzgün olmasa da rutin bir gidişatı vardır ve onu değiştirirsiniz. E, değiştirdiğiniz noktada da e, yeterince sorumluluk alıp cömert davranırsanız zafer sizin olur der bu kart. E, demek ki sadece e, bize başarıyı müjdelemiyor bu kart. Aynı zamanda seçtiğiniz yolda e, sorumluluğu almanızı ve getirilerinde de cömert davranmanızı, paylaşmanızı söylüyor. E, bunun sonucunda başarı elde edeceğinizi söylüyor. Hem ikaz ediyor hem de müjdeliyor bu kart size. E, Şubat ayının sizin için çok iyi geçmesini diliyorum yay burçları. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve yorum bırakmayı unutmayın. E, Mart ayında tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.